Online. Orta server. Türkiye'nin en kaliteli serveri. Star iki Online Orta Server. Meto Aydın güvencesiyle bir ömürlük server. Hemen karakterinizi kurup efsane olmaya ne dersiniz? Orta server. Dostluğun, adaletin olduğu tek server. Star iki Online. Artık kapanıp durup serverlerden bıkmadınız mı? Bıkmadınız mı? Emekleriniz hep boşa sarf edilmesinden yorulmadınız mı? Bıkmadınız mı? Star iki Online geldi artık. Boşa emek harcamak yok. Star iki Online var. Türkiye'nin en büyük serveri. Hemen karakterini kurup oyuna sen de başla. Star iki'de efsane olmaya ne dersiniz? Biliyorum hepinizin içinde bir savaşçı ruhu var. Bırakın içinizdeki savaşçı ruhunuz dışarı çıksın ve düşmanları yok etsin. Kalite, adalet, güvence, dostluk burada. Star iki Online'da. Ne duruyorsunuz? Hep birlikte Star iki Online. Hep birlikte dostluğu kazanma zamanı. Hep birlikte, hep birlikte düşmanların köyünü fethetme zamanı. Bütün düşmanları yıkma zamanı. Artık efsane olmak zamanı. Star iki Online.